Karides Doktoru kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda snowflake ne demek bunu anlatacağım. Ardından da kendi kırmızı snowflake canlılarımı göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Burası kırmızı snowflake tankımız arkadaşlar. Zeminde Benibachi toprağımız var. Ee, arkada S F P otuz dört pipo filtremiz var. Aponogeton Madagaskar bitkimiz. Busefalandralarımız ve Heuchera şemosumuz var. Hemen hemen bütün tanklarım aynı gibi benim. Ee, burada kırmızı snowflake canlılarımız var. Bakın canlılara biraz yakından bir bakalım şimdi. Snowflake ne oluyordu arkadaşlar? Şimdi bu canlılarda e, kuyruktan başa kadar uzanan bir e, fishbone backline çizgisi oluyordu. Bakın şu canlıda gördüğümüz gibi. Bunun yana doğru kılçık gibi desenleri iniyordu. Bakın şu canlıda gördüğümüz gibi yana doğru inen, sırt çizgisinden yana doğru inen çizgileri görüyorsunuz. Kafasında mutlaka galaksi dediğimiz spotlu noktalı bir alan oluyordu. Yani kafasında spotlar oluyordu. Bir de snowflake olması için, galaxy fishbone değil de snowflake olması için bakın böyle gövdesinde, yani bu fishbone deseninin oralarda da e, spotlar olması gerekiyordu. Bakın şu canlı tam bir snowflake canlı görüyorsunuz. Bu arada inanılmaz uzun bir karides dışkısı gördük. Demek ki bayağı fazla besliyoruz canlıları. E, bu canlıları, e, bu tankı biz üç yüz elli mikrosiemens'te yüz altmış P P M'de bakıyoruz. E, Erdinç Aydemir isimli gurbetçi Türk kardeşimizden aldık Almanya'da. Bakın e, bu canlı gövde rengi inanılmaz koyu, inanılmaz e, yoğun bir pigmentleri var. Gövdesinde noktaları görüyorsunuz. Bu bir snowflake. Canlıların tamamında spider leg var. Bakın örümcek bacak hepsi. Şurada bir camda canlımız var. Ondan da göstereyim size. Tamamı spider leg dediğimiz örümcek bacak. Şimdi bu snowflake'leri değerlendirirken nelere bakıyoruz arkadaşlar? Bir numara olmazsa olmaz. Bunu her videomda her karides için söylüyorum. Bu karideslerde kırmızı olan gövde rengi, yani gövdenin temel rengi kusursuz olacak arkadaşlar. Burada pigment kaybı olmayacak. Yani böyle kırmızıların arasında saydam alanlar görünmeyecek. Bir numaralı baktığımız şey bu. İkinci baktığımız şey fishbone deseni. Bu sırttan e, başa kadar uzanan, kuyruktan başa kadar uzanan desende herhangi bir kesinti, kesilme olmayacak. Bakın e, sonuna kadar kusursuz bir şekilde gidecek. Sonra kafada bol sayıda nokta spot ve gövdede fishbone deseninin altında bol sayıda nokta spot olacak. Son olarak da renkli bacakları spider leg olacak. Yani e, saydamlık olmayacak bacaklarında. Bakın bu canlı benim diğer canlılarıma göre daha az pigment, şey, spot içeriyor gövdesinde. Şöyle göstereyim. Ama e, Renk yoğunluğuna baktığınızda da en yoğun canlım da bu. Burada yedi tane canlımız var. Bir tane erkek var. Ee, altı tane dişimiz var arkadaşlar. Ee, canlılar adapte olduğu düzenli kabuk değişimi oluyor. Bakın şurada Aponogeton Madagaskar'ın arkasında bir kabuğumuz var. Ha, bu canlılarla ilgili e, kanalda bir şey paylaşmıştım. İlk yumurtalar göründü diye. Arkadaşlar o ilk yumurtalar e, bu tankta olmamış. Onu ben gözden kaçırmışım. E, bu canlıların hmm, bana gelmeden önce beraber tutulduğu bir zaman vardı. Orada e, bunları boğa erkeği döllemiş. Benim kırmızı galaksi fishbone'umu. Onu da nereden anladık derseniz bakın e, şuralarda bulmaya çalışıyorum ama şurada buldum. Bakın şurada şu an ekranın tam ortasında bir tane siyah yavru görünüyor. Bu baba boğa, anne kırmızı snowflake olan bir canlı. Bir tane bu yavruyu gördüm. Bir tane kırmızı yavru gördüm. Daha başka yavrular da vardır eminim. Ee, ilk yavrularımız bana, benim tankıma gelmeden önce canlıların karışık tutulduğu çok kısa bir süre vardı. O sürede e, döllenmiş ilk dişimiz ve e, ben de böyle babası boğa, annesi snowflake olan e, yavrular çıkacak. Bakalım onlar nasıl olacak. Onları da ayrı bir tanka almak gerekecek. E, bu arada benim bir tane daha e, kırmızı snowflake kolonim var arkadaşlar. Bu canlılar dediğim gibi Erdinç Aydemir'den gelme. Bir de e, Alexander Brunk'tan gelme olan bir kolonim var. Bakın onun oradan gelen canlılar da buralarda. Çok sayıda canlı var da hepsi e, arkalarda gibi. İki farklı kolonim var. Bunları e, ilk yavruları gördükten sonra işte birleştirme, kan katma şeklinde değerlendireceğim. Ama şimdilik ikisini ayrı ayrı tutuyorum. Kırmızı snowfall, şey, kırmızı snowflake'ler bu şekilde. Snowflake'de nelere bakıyorduk tekrar anlatayım. Sırttan başa uzanan fishbone deseni, kafada spotlar, gövdede spotlar, spider leg ve e, gövdede pigment kaybı olmayacak arkadaşlar. Pigment kaybı olmayacak. Yani karidesinizin kırmızılık yerlerinde saydamlıklar olmayacak. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. E, bu videomuzun da sonuna geldik. Bunun sonuna da fotoğraflar koyacağım. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing.
Music keeps me dancing. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing.